Merhaba arkadaşlar, Görevimiz Fail'e hoş geldiniz. Ben Özcan. Bugün sizlerle Thug Life resmi nasıl yapılır, mesela böyle birisine Thug Life gözlüklü falan böyle şapkalı nasıl resim yapılır onu göstereceğim. İlk önce interneti açıyoruz. Tabii programsız tam olarak. İnternet açıldı. Chrome veya herhangi bir internet, hangi internet tarayıcısını kullanıyorsanız yazın mesela. Thug Life şapka göz görseller. Mesela şunu indiriyorsunuz. Resmi farklı kaydediyorsunuz. Böyle. Yani enterliyorsunuz. Niye ben indirdim? Thug Life şapka. Sigara şu. Şundan olsun arkadaşlar. Sonra resmi farklı kaydediyorsunuz. Enterliyorsunuz. İniyor. Ben de dediğim gibi bunu da indirdim. Sonra zaten şunu indirseniz resmi farklı kaydettiği bunu da indirseniz tam oluyor görünüyor. Tamam. Şimdi Microsoft PowerPoint'ı açıyoruz. Şimdi bizim indirdiğimiz şeyleri mesela ilk önce Thug Life yapacağımız kişinin resmini buluyoruz. Şimdi mesela Thug Life yapalım. Mesela ben de şu an mesela T. Çok hoca adam. Bunu seçelim. At bunu. Büyütelim mi? Şöyle yapalım. Sonra indirdiğimiz şeyleri mesela sigarayı atıyoruz. Sonra şapkayı böyle şapka mı olur arkadaş? Çok çok şirin değil ki. Bana bir kalsın böyle. Sonra uzun, gözlük uzun alıyoruz. At. Çekiyoruz. Ve bunu ayarlıyoruz tam olarak. Nereye geldi sonra.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Daha hoş oluyor. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle de ağzına yerleştirelim. Yerleştirdiğimize göre şöyle yerleştirdiğimize göre şimdi bunu sadece bu resmi kaydedeceğiz. Sadece bu resmi kaydetmek için <laughs> programımızın başı ama programımız arkadaşlar. Bu benim bilgisayarımda tekrardan yüklü geldi. Şu. Ekran alıntısı aracılığıyla gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Gel. Oradan tekrar giriyoruz. Tıklayalım. Buradan yeniliyoruz. Böyle şey yapıyoruz. Şuradan hemen kaydediyoruz. İsmini yazıyoruz. Mesela video resmi. Bunu alan. Daha kaydediyoruz mesela. Hayır diyorsunuz. Burada başımız kalmak için. Buradan seçili isimlere giriyorsunuz. Hep önceden yapmıştım arkadaşlar. Bu hikaye gönderdim yapalım. Bu. Gördüğünüz gibi bu. Bu da benim yaptığım. Biraz da özenle yaptım bu. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da böyle sonuna geldik. Daha çok böyle evet videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi, sağdan tam olarak sağdan abone olmayı unutmayın. Görüşmek